Kayseri'de meydana gelen otuz sekiz plakalı oto hırsızlığı olayı ile ilgili Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince yapılan çalışmalar kapsamında olayın şüphelileri B Ö, M Y, D K, İ M, E A, H M ve O K tespit edildi. yedi şüpheliden beşi sanayi içerisinde bulunan bir oto elektrikçide gözaltına alınırken iş yerinde yapılan aramada çalıntı araca ait plakalar bulundu. Çalıntı araç İskenderun Dumlupınar Mahallesi'nde yakalandı. Ayrıca üç ayrı adreste arama yapıldı. Yapılan aramada iki adet sahte plaka, iki adet farklı araçlara ait motor bloğu, dört gram metamfetamin ele geçirildi. Şüphelilerden İ M yapılan işlemlerinin ardından E A, D A ile M Y ise adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış, B Ö ile O K tutuklanmıştır. M H ise gözaltına alınarak adli makamlara sevk edilecek.